Gözlerin aydın kaynana. Şen ola düğün, şen ola. Şen ola düğün, şen ola.
Herkes bir kamera yapıyor. Herkes bir kamera yapıyor.
Davullar çift çift vurula, avluda halay kurula, düşler hayra yorula. Şen ola düğün, şen ola, düşler hayra yorula. Şen ola düğün, şen ola.
Boşluğu dolduralım ben. Yürü be sadıcım benim be.
Doldu mu şimdi?
Elin titriyor elin. Yok kalmamış. Çay parası bile kalmadı.
Çay parası bırakmadılar. Çay parası bırakmadılar.
Tamam mı, oldu mu?
Evet, oldu.
Hadi hayırlı olsun.
Ben yardım edeyim mi sana abi? Ben yardım edeyim mi?
Allah!
Eyvah, yere düşenler bizim.